Ateş ve Korku.
Bir sonraki işaret çok yakınız.
Neden Mekalord'u işareti ateş kalesinin içine koymayı seçmiş ki? Burası çok sıcak.
Burada, hemen altımızda.
Ateş çukurlarında mı?
Aklınızdan bile geçirmeyin. Aşağısı buradan daha da sıcak.
Bunu bana bırakın. Bu tünelleri avcumun içi gibi bilirim.
Aa, Rif, bir şey unutmuyor musun?
Hayır, ne gibi?
Örneğin ateş çukurlarının morkogon dolu olması gibi.
Ee, evet. Ne olmuş yani?
Ne mi olmuş? Sen morkogonlardan çok korkarsın. Çocukluğundan beri. Eskiden o tünellerde oynardık ve o daima çığlık atarak kaçardı.
Artık bir çocuk değilim, tamam mı? Yalnız gidiyorum. Ve morkagonlardan korkmuyorum. Hı.
Vay! Morkagonlar ha? Adamın bu hiç iyi görünmüyor.
Devasa ateş üfleyen canavarlar. Zehirli olduklarına da eminim. Ve iki üç tane başları vardır. Fina, kaç tane başı var? Kaç tane başı var?
Ah, ben onunla gitsem iyi olur.
Evet. Saf güç.
Sator! Koruyucular Ateş Kalesi'nin içinde. O akılsızlar güvende olduklarını sanıyor. Bu onlara saldırman için en uygun an.
Ama Lord Voidus, Ateş Kalesi Elastar tarafından korunuyor. Ben asla...
Lorduna güven Darkan. Değerli Elestarlarının bir parçasını kirlettiğimin farkında bile değiller. Kaleleri çok savunmasız durumda.
<laughs> Öyleyse onları hiçbir şey kurtaramaz.
Morkagonlardan çok korkuyormuş. Ha! Ben bir ateşçiyim. Ben en üstün koruyucuyum. Hiçbir şeyden korkmam.
Rif, neler oluyor? Markagonlar mı orada? Bir şey göremiyorum. Hı? Aa, merhaba ufaklık. Baksana Rif.
Hayır.
Dur bir saniye. Şimdi Markogon bu mu? Çok korktuğun dehşet verici canavar bu mu yani? Ha?
Ondan korkmuyorum. Ben sadece bacaklarımı dinlendiriyordum. Hadi gidelim. Gidip o işareti bulalım.
Senden nasıl korkabilirler ki?
Burada kimse korkmuyor, tamam mı? Ha? İşte orada işaret. Şimdi tek yapmamız gereken onu etkinleştirmek ve buradan gidebiliriz. Buradan hoşlanmadığımdan değil. Buraya bayılıyorum. Harika ve hiç korkutucu olmayan bir yer.
Aa! Uh-oh. Hı? Hı?
Ve tam da sıcak olamaz derken zemin şimdi resmen lava dönüştü. Ateş Krallığından nefret ediyorum.
Tamam. Bir plana ihtiyacımız var. Ee, bana bir saniye ver.
Senin planlarını bilirim. Sonunda o lavın içinde yüzüyor oluruz. Strateji işini bir buzcuya bırak. Gormiti, element şövalyeleri, buzun kudreti. Ortaya çık, Hidros!
Ha! Ha! Ultra güçler. Her zamankinden çok daha güçlü hissediyorum. Ama ıh, bu sıcak dayanılmaz.
Katılıyorum. Bir an önce buradan çıkalım. O işarete bir köprü kurabiliriz.
Hıh. Buzdan bir köprü. İyi fikir. Belki bu yeri biraz serinletebilir.
Aa!
Ha!
Harika bir plan, kusursuz uygulandı. Sıra sende Ateşçi.
Kusursuzluk mu görmek istiyorsun? Arkana yaslan ve gösterinin tadını çıkar. Fazla kolay. Çocuk oyuncağı. Hı?
<laughs> Oyunun tadını mı çıkarıyorsunuz çocuklar? Bana tehlikeli göründü.
Zator.
Hayır, bu ucuz illüzyonlarından biri. Ateş Kalesi'nin içine asla giremez ki.
Ben bir illüzyonsam bunu hissetmezsin. Yeraltı şimşeği.
Hı? Hidros!
Hı! Ha! Ha! Buzul felaket. Ha!
Şuna bakın. Buz kormitisinin etrafı ateşle çevrili. Isıyı hissediyor musun? Biraz yükseltelim. Karanlık yıldırım.
Kötü hamle Zator. Aa!
Buzul zincir.
Ultra güçlerin omega enerjime denk değil.
Ben olsam o kadar emin olmazdım. Hadi Rif, işarete ulaş.
Evet, sen de arkanı oyala. Ben de... Morkogonlar.
Hadi Rif, onlar zararsız küçük tüy yumakları. Korkacak bir şey yok.
Ben aslında Korkmuyorum.
Palyaçoluklarınız beni hep çok eğlendiriyor. Ama bu kadar yeter. Gücümü hissedin.
Oh!
Rif, biraz daha hızlı hareket edebilir misin? Onu sonsuza dek tutamayız.
İyi ilerleme kaydediyorum. Bolca zaman var.
Zotobo, işaret savunmasını arttırdı. Lava batıyoruz. Buradan kurtulmalıyız.
Bu ısı saldırımı zayıflatıyor.
<laughs> Sizi zavallılar. Buz ve erimiş lav asla iyi bir kombinasyon değildir.
Heh, sadece ısınıyordum. Şimdi işarete.
Ya!
Aa!
Ikor, ateş koruyucusu kısa sürede işareti etkinleştiremezse lava düşmekten kurtulamayacağız.
<laughs> İşin bitti buz çocuk. Korkak arkadaşın asla işarete ulaşamayacak ve sen de burada yok olacaksın.
Hmm. Hmm. Rif, Markogonları geçemezsen işimiz biter.
Morkagonlardan korkmuyorum.
Ama korkuyorsun. Korkunu yenmenin tek yolu onunla karşı karşıya gelmek. Ben sıcakla yüzleşebiliyorsam sen de küçük tüylü yaratıklara karşı korkunla yüzleşebilirsin.
Aa. Aa, dostum.
Dostum, gözlerini kapa ve dediğimi tekrar et. Morkogonlardan korkuyorum.
Morkagonlardan korkuyorum.
Seni duyamıyorum.
Morkagonlardan korkuyorum.
Daha yüksek.
Hmm, morkagonlardan korkuyorum.
Şimdi fırla.
Aa, morkagonlardan korkuyorum.
Hmm.
Morkagonlardan korkuyorum.
Evet, evet fırla.
Aa! Evet, senden korkuyorum. Tüylerimi ürpertiyorsun. Çok kıvrımlı, çok tüylü, çok sevimlisiniz ve gözleriniz kocaman. Sizden korkuyorum ve bunu kimin bildiği umurumda değil. Beni korkutuyorsun ve beni korkutuyorsun. Sen de korkutuyorsun.
Hmm. Harika Rif. Şimdi korkunla yüzleşiyorsun. Acaba o işareti etkinleştirebilir misin artık?
Aa, evet. Hemen yapıyorum. Hmm.
Evet, başardın.
Şimdi korkması gereken sensin Darkan.
Şimdi donmaya hazırlan. Aa!
Ha!
Hayır!
Başardım. Korkumla yüzleştim. Ve artık o böceklerden hiç korkmuyorum. Teşekkürler İkor.
Evet, bunu görüyorum. Çığlık atmıyorsun ve bir tane omzunun üzerinde var.
Ha? Aa, Morkogonlardan korkuyorum. Morkogonlardan korkuyorum. Aa, aa, aa.